Kıvanç Tatlıtuğ, yirmi yedi Ekim bin dokuz yüz seksen üçte Adana'da dünyaya geldi. Babası Erdem Tatlıtuğ'dur. Annesi Nurten Tatlıtuğ'dur. Beş çocuklu bir ailenin üyesidir. İlkokulu ve ortaokulu Adana'da okumuştur. Lise öğrenimini İstanbul Kalamış Lisesi'nde tamamlamıştır. Kıvanç Tatlıtuğ, bin dokuz yüz doksan yedi yılında ailesiyle beraber İstanbul'a yerleşmiştir. Kardeşleri Melisa Tatlıtuğ, İpek Tatlıtuğ, Cem Tatlıtuğ, Tugay Tatlıtuğ'dur. Baba tarafından Arnavut ve Boşnak kökenlidir. Anne tarafından Edirnelidir. Tatlıtuğ'un boyu bir virgül seksen yedi metre, kilosu ise yetmiş beştir. Adana'dayken Fiskobirlik, Güney Sanayi gibi kulüplerde basketbol oynadı. Bir dönem performansıyla Ülker Spor'dan teklif almıştır. İki yıl burada basketbol oynamıştır. Ardından bir yıl Beşiktaş, bir yıl da Fenerbahçe'de oynadı. Antrenman sırasında sakatlanmasının ardından basketbol kariyeri son bulmuş oldu. Tatlıtuğ'un en büyük hayallerinden biri N B A'de oynamaktı. Mankenlik kariyerini başlatan cam ilanı olmuştur. Annesinin isteği üzerine modellik ajansıyla görüşmeye gitmiştir. Oğlunun bir fotoğrafını şirkete göndermesiyle, Tatlıtuğ mankenliğe adım atmış olur. iki bin iki yılı Best Model of Turkey birincisidir. Bu başarısıyla Best Model of the World'e katılmaya hak kazandı. Tatlıtuğ, artık uluslararası camiada da tanınan bir isim oldu. Fransız mankenlik ajansının teklifiyle Paris'e yerleşti ve bir buçuk yıl orada yaşadı. Sinema ve tiyatro sektörü yakışıklı oyuncuya birçok teklif yapmıştır. Bunun üzerine Kıvanç Tatlıtuğ Türkiye'ye dönmüştür. Okan Bayülgen'den oyunculuk dersleri almıştır. İlk dizisi iki bin beş yılında Gümüş'tür. Gümüş dizisiyle Arap kadınların kalbine taht kurmuştur. Hatta Arap şarkıcı Rula Said'in klibinde de oynadı. Kariyerindeki en büyük adım iki bin sekizde Beren Saat'le başrolünü paylaştığı Aşkı Memnu ile olmuştur. Bu film Tatlıtuğ'a Altın Kelebek Ödülleri'nde en iyi erkek oyuncu ödülünü kazandırdı. Mavi Jeans'ın reklamlarında yer aldı. Marka takıntısından hoşlanmıyor, hatta bunu oldukça da komik buluyor. Onun değerini sen kendin verirsin. O senin üstünde olduğu için değerlidir, diyor. Kıvanç Tatlıtuğ'un en sevmediği şey kendisine yalan söylenmesidir. Tatlıtuğ Akrep burcudur. Vücudunda en beğendiği yer ise gözleri. Yüzmeyi çok sevdiğini belirtiyor. Ailesine çok düşkündür. Müzik dinlemek hayatında önemli aktivitelerden biridir. Tatlıtuğ teknolojiden hiç anlamamaktadır. Cep telefonundan, bilgisayardan hiç haz etmez. Hala mektupların yazıldığı bir dönemde yaşamak istiyor. Kalabalık bir ailede büyüyen Tatlıtuğ, dünyadaki en büyük zenginliğin aile olduğuna inanıyor.
Makyaj yapmayan, sade ve doğal kadınlardan hoşlanıyor. Dünya güzeli Azra Akın ile doğal güzelliğiyle tanınmaktadır. Tatlıtuğ iki bin on altı yılında Başak Dizer ile evlendi. Başak Dizer Kıvanç Tatlıtuğ'un stil danışmanlığını yapmıştır. Tanışmaları bu şekilde olmuştur. Evlilikleri mutlu bir şekilde devam etmekte. Eşine olan sevgisini şu sözlerle anlatıyor. Nasıl diyeyim, süper hissediyorum kendimi, çok şanslıyım, diyor. Sevdiğine yürekten bağlandığını söyleyen Tatlıtuğ, çapkın bir karakteri olmadığını söylüyor. Tatlıtuğ dinine çok bağlı ve inançlı biri olmasıyla da biliniyor. Kıvanç Tatlıtuğ, hiçbir zaman hırslı olmadığını söylemektedir. Kıvanç Tatlıtuğ, paraya hiç önem vermiyor. Tatlıtuğ, hayvanları ve tüm canlıları çok ama çok seviyor. Yakışıklı oyuncunun Pars adında da bir köpeği var. Son olarak tavla oynamaktan hoşlanıyor.